Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Mart ayında okuduğum kitapları paylaşacağım. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ülkemizin gündemi olarak çok zor, çok yoğun bir süreçten geçiyoruz. Ve ben de bu süreçte aslında hiçbir paylaşım yapmadım. Yani paylaşım yapmadım derken kitaplar konusunda bir paylaşım yapmadım. Ancak bu gündem böyle bir iki ayda bitecek bir gündem olmadığı için en azından Mart ayı okuduklarımı çekmek istedim. Çünkü daha çok uzun süreler bu siyasi olaylar bu gündem böyle devam edecek gibi görünüyor aslında. O yüzden ben de bunu çekmek istedim. En azından hani aylık okumalarım videosunu çekmek istedim. <laughs> Tabii ki hiçbirimizin modu yüksek değil. Sizin gibi benim de değil. O yüzden bu videoda elimden geldiği kadar daha böyle neşeli, daha pozitif olmaya <laughs> çalışacağım. Ancak an an eğer modumun düştüğünü görürseniz lütfen kusuruma bakmayın. Şimdi bu konuyu kapattıktan sonra Mart ayı benim için kitap konusunda çok bereketli bir ay oldu. Çok güzel okumalar da yaptım. Beğenmediğim okumalarım da oldu. Ama çok fazla kitap okudum. Hemen şöyle sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane kitap okumuşum. Sanırım bu benim rekorum. Ya da bir ay daha sanki 13-14 kitap falan okumuştum diye hatırlıyorum. Çok net olmamakla beraber. Neyse, genel olarak hiçbir zaman yani bir ya da işte ikinci defa bu kadar fazla okumuşumdur. O yüzden kitap konusunda bu ay benim için bereketli bir aydı. Şimdi bunun dışında söyleyecek bir şeyim, bu videoyu hem çok fazla kitap olduğu için hem video çok uzun olunca sizin sıkılacağınızı düşündüğüm için hem de Azra uyanacağı <laughs> için. Bu yüzden iki part yapmaya karar verdim. Şimdi bugün part 1'i çekeceğim. Eğer Azra uyanmazsa part 2'yi de çekebilirim ama büyük ihtimal uyanır. Bir sonraki videomda bu videonun part 2'si olacak. Şimdi ilk kitabımla başlayalım. Okuduğum sondan başa doğru gideceğim. En son Korkunç Bir Falı okudum. Bu böyle biraz daha gotik öykülerin olduğu, karamsar öykülerin olduğu bir kitap. Rus öyküleri diyor. İçinde 5 tane falan mı sanırım? Bir bakayım. 3, 4, 5, 6 tane öykü var. Benim en sevdiğim Korkunç Bir Fal oldu. Yani kitabın adını aldığı öykü oldu. Gayet güzel bir okumaydı ki benim öykülerle aramın ne kadar soğuk olduğunu bilirsiniz. Ona rağmen iyi oldu. Yani şöyle, yeni öyküleri mi sevmiyorum acaba ben? Yani bu çağda yazılmış öyküleri mi sevmiyorum? Ben biraz daha sanki böyle Eski dönem romanlarını, öykülerini, eski dönemde yazılmış şeyleri daha çok seviyorum gibi. Yani hatta bu ay klasiklerden okudum ve klasikleri ne kadar özlediğimi fark ettim. Alışverişimde de klasiklere yöneldim. Çok fazla olmamak şartıyla tabii, çünkü okumak istediğim bir seri var. O zaten yeterince kalın olduğu için çok fazla bir şey almadım yine klasiklerden ama gerçekten çok özlediğimi fark ettim. Severek okuduğum bir kitap oldu. Eğer böyle gotik edebiyat tarzında okumaları seviyorsanız sizin de bunu sevebileceğinizi düşünüyorum. Ben öykü sevmediğim halde bunu severek okuduğumu söyleyebilirim. Diğer bir kitabım Dört Anlaşma. Bu kitap elimde o kadar süründü ki, ama bu ay için demiyorum. Bundan yaklaşık 7-8 ay önce bir başlamıştım. Bayağı ortalarına falan da gelmiştim kitabın aslında. Ama sonra bir şeyler oldu, bir karmaşa oldu ve kitap bir yerde öylece aylarca durdu. Ve ben nerede kaldığımı unuttum. Tabii ki yani okuduğum bölümden de yer yer çoğu kısmı unuttum derken buna tekrar baştan başladım. Dört Anlaşma, bu kitabın çok seveni de var. O yorumlardan zaten görüyorum, biliyorum. Ancak benim çok bayıldığım bir kitap olmadı. Yani hepimizin bildiği şeyler. Zaten önemli olan bunları uygulamaktır ya. İşte bunları uygulamak için aslında bize biraz daha motivasyon veren tarzda bir yazım vardı. Bilmiyorum, kötü değildi ama böyle hani çok bayıldım mı? Çok da bayılmadım. Okumak isterseniz bir bakabilirsiniz ama dediğim gibi hani okumazsanız da bir şey kaybeder misiniz? Açıkçası kaybedeceğinizi de düşünmüyorum. Evet, bu ay kaç tane biliyor musunuz? 1, 2, 3, 4, 5 tane Agatha Christie romanı okudum. Ve bunlardan en sevdiğim sanırım ikisi oldu. Neden diye sorarsanız, bir tanesi Kader Kapısı, diğeri N veya M. Burada bir tane evli çiftimiz var, Beresford çifti ve bu çift üzerinden çözümleme olduğu için ben bu çifti çok tatlı buldum. O yüzden bu kitapları daha çok sevdim. Yoksa çözümlemesi, işte yine olay örgüsü, kurgular hepsinde çok güzeldi. Sadece dediğim gibi ben bu çifti çok sevdiğim için bu kitaplarını çok sevdim. Ve sanırım Agatha Christie kitaplarında da bu çiftin olduğu çok fazla 5-6 tane toplamda sanırım kitap var. O yüzden ona biraz üzüldüm. Onları araştırıyordum. Ben ilk önce hangisini okudum? Kader Kapısı'nı okudum. Ondan sonra M veya M'i okumak zorunda bırakıldım. Nasıl oldu? Kader Kapısı'nı okurken M veya M'de çok sert bir spoiler yedim arkadaşlar. Bayağı bu kitabın sonunu söylüyordu. O yüzden bu da elimde vardı zaten. Dedim ki madem spoiler yedim, bu kitabı daha fazla bekletmemin bir anlamı yok. Hani elimdeymişken bunu da okuyayım dedim. Sonucunu bildiğim halde yine de okurken çok zevk aldım. Garip bir şekilde. Ben seviyorum ya. Ben Agatha Christie kitaplarını seviyorum. Yani ben bu yazara 10 Kişiydiler kitabıyla başladım ve o kitapla beraber yazara aşık oldum ve tüm kitaplarını okumaya başladım. Toplamda sanırım bilmiyorum 16-17 kitabı falan mı okudum? O civarda bir şey olması lazım. Neyse, Kader Kapısı'nda M veya M'i de çok sevdim. Önce M veya M'i okumanızı tavsiye ederim eğer benim gibi bir spoiler yemek istemiyorsanız. Bunun dışında demiştim ya bir tane klasik okudum diye, Hayvanlaşan İnsan. Gerçekten bu kitapla beraber ne kadar çok klasik okumayı özlediğimi anladım. Çünkü çok güzel bir kitaptı. Harika bir kurgusu vardı. Hiçbir sayfasında sıkılmadım ki çok ince bir kitapta sayılmaz. 406 sayfa. Burada aslında insanların ne kadar içgüdüsel davrandığını, bu içimizdeki hayvanın aslında dışarı çıkmak için sadece küçük bir anı kolladığını görüyorsunuz. Kendimizi kaybetmemiz an meselesi. Şu anda ülkedeki gündemle de aslında örtüşmüyor desem yalan olur. Gerçekten kendi çıkarları için, kendi bazı yanlış düşünceleri için, kendi egosunu tatmin etmesi için, içindeki hayvanı doyurmak için aslında ne kadar çirkinleşebileceğimizi gösteriyor bu kitap. Haliyle çok sevdiğim bir okuma oldu. Ben bu kitabı 1,5 yıl önce falan almıştım ama bir türlü elim gitmiyordu. Sanki hayvanlaşan insan deyince biraz daha felsefi yönün daha ağır basarak böyle hani daha edebi bir dille yazıldığını düşündüğüm için yani nedense bana öyle bir izlenim vermişti. O yüzden korkarak bakıyordum bu kitaba. Sonra bu ay bir şans vermek istedim ve kitabı elimden gerçekten bırakamadım. 2 ya da 3 günde bitirdim. Harika bir kitaptı. Ya söyleyecek çok bir şeyim yok aslında. Dediğim gibi genel olarak 3 kişinin arasında daha fazla geçen, birbirleriyle bağlantılı 3 kişi arasında daha fazla geçen ve onların ne kadar çirkinleşebildiğini gördüğümüz bir kitaptı. Çok güzeldi, çok severek, çok beğenerek okudum. Klasik okumayı seviyorsanız kesinlikle önereceğim kitaplardan bir tanesi bu. Bu ay kişisel gelişim kitabı da bayağı okudum sanırım. Bir taneyi gösterdim. Bu ikincisi Yol Senin İçinde. Ben bu kitabı daha önce de okumuştum. Ama o videoda ne yorum yaptığım hakkında hiçbir fikrim yok. Çünkü unutmuşum yani. İçinde ne yazıyor unutmuşum. Güzel bir okumaydı, rahat bir okumaydı. Olmazsa olmaz bir kitap mıydı? Hayır. Yazar burada daha çok aslında dertleşme gibi bir taraftan oluşturulmuş kitap. Yani biraz daha hani işte böyle bunun için bunu yapın, şunun için işte hadi siz güçlüsünüz bilmem ne, motivasyon bile değil. Hani biraz daha dediğim gibi evet bunlar var, işte şunu bununla ilgili bazı sözleri işte bunu insanlar bu sözlerle bu yorumları yapmışlar vesaire. Yani böyle tamamen bir dertleşme gibi ilerleyen bir kitaptı. Hani buradan öğrenilebilecek pek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Yani dört anlaşmada en azından hani bazı bildiğimiz şeyler de olsa bazı şeyler vardı. Yani madde madde işte şunun için kendinizi suçlamayın, bunda için kendinizi suçlamayın diye, ama burada hani öyle bir şey de yoktu. Bu tamamen hayattaki olan negatifliklerin, acımasızlıkların bir dertleşme olarak dile getirilmiş, yazıya dökülmüş haliydi. Diğer okuduğum bir kitap, yine Agatha Christie'den devam edeyim. Affedersiniz, kitabım düştü. Şampanya'daki Zehir. Burada bu kitabı okurken şöyle oldu. Sanki kitabı okurken en başta böyle hatta kitabın yarısına kadar falan neredeyse Agatha Christie okumuyormuşum gibi geldi. Yani bu bildiğiniz polisiye türünde değil, farklı kurgulanmış bir kitap gibi. Hani çok bambaşka bir kitap okuyormuşum gibi geldi. Çünkü içinde daha dedektif dahil olmadı ya da üçüncü bir dil dahil olmadı. Olayın içindeki kişi anlatmaya başlıyor, işte hayatını anlatıyor, çocukluğunu anlatıyor, işte kardeşiyle aralarındaki, ailesiyle aralarındaki ilişkiyi anlatıyor, kendi düşüncelerini anlatıyor vesaire. Hani tamamen farklı bir kitap okuyormuşsunuz gibi devam ediyor. İlk defa bir kitabında böyle bir duygu uyandı bende. Daha sonra tabii ki artık polisiye kitabı okuduğunuzu fark etmeye başlıyorsunuz. Yani aslında iki türde de kitap okumuş hissini aldığınız için daha bir tatmin olduğumu söyleyebilirim. Hani hem evet bir kurgu okuyorum, yani polisiye türde olmayan, hem de evet bir polisiye de okuyorum aslında. O yüzden bu da çok severek okuduğum kitaplardan bir tanesiydi. Bir şey diyeyim mi? Sanırım bütün kitapları yorumlayabileceğim. Çünkü o sırada videonun dakikasına baktım. Daha çok fazla bir şey olmamış. O yüzden sanırım hızlı geçtim. Hepsini yorumlayabilirim diye düşünüyorum. Bunun dışında iki tane daha Agatha Christie romanım var. Cinayet İlanı ve Cenazeden Sonra. Cinayet İlanı'nda gazeteye bir cinayet haberi giriliyor. İşte şu saatte şu adreste bir kişi ölecektir gibi.
Daha sonra işte insanlar orada toplanıyor, tamamen farklı bir şey düşünerek toplanıyorlar ama bunun bir şaka olduğunu düşünüyorlar, bir oyun olduğunu düşünüyorlar ve bu cinayetin işleneceği yere gidiyorlar. Orada bir aslında kutlama havasıyla gidiyorlar. Daha sonra işte cinayetin orada işlenmesiyle zaten olaylar gelişiyor. Gayet güzel bir kitaptı ama aralarında en az tatmin aldığım kitap bu oldu diyebilirim. Diğeri Cenazeden Sonra. Bu bir aile içinde gelişen bir roman. Yani bir amca ölüyor. Bu amcanın geride bıraktığı mirasla aile fertleri bir evde toplanıyor. İşte bu miras açıklanıyor ve o miras açıklanırken aile fertlerinden biri ağzından bir cümle çıkarıyor. Ve o cümleyle beraber ölen kişinin avukatı bu işin peşine düşüyor. Böyle bir şey söyleyen kişi de yer yer böyle patavatsız denecek derecede aslında doğru şeyleri söylediği için avukat diyor ki acaba bu da gerçekten doğru bir şey olabilir mi? Normal bir şekilde ölmedi mi bu insan diyerek olayın peşinden gidiyor ve kitabımız böyle başlıyor. Gayet güzel bir kitaptı. Ben bu yazarın kitaplarından ne zaman doğru kişiyi tahmin edeceğim bilmiyorum ama şöyle bir şey var tabii. Agatha Christie bu kitaplarda bize tamamen tüm ipuçlarını vermiyor. Çünkü sonunda doğru kişiyi anlattığında görüyorsunuz ki size vermediği farklı ipuçlarını da beyan ederek, göstererek bu kişiyi bulduğunu görüyorsunuz. O yüzden işimiz biraz daha zor oluyor diyebilirim. Evet. Evet. Arkadaşlar şimdi içeriden sesler geliyor. Demek oluyor ki gerçekten videoyu ne kadar aslında bir tek video halinde yayınlamak istesem de demek oluyor ki Azroş uyandı. Yani uyanmak üzere, çünkü uyanmadan önce böyle biraz mırın kırın sesler yapıyor. O yüzden şimdi videomuzu burada bitiriyoruz. Dediğim gibi iki part şeklinde çekeceğim. Şu ana kadar kaç tane kitap? Aslında çok da az kitap kalmıştı biliyor musunuz? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane kitabı yorumlamışım. Sadece geriye 4 tane kitap kaldı ama yapacak bir şey yok. Evet, umarım videonun yani Mart ayında okuduğum kitapların şu ana kadarki olan kısmını sevmişsinizdir. Ben şu ana kadar olan kısmından memnunum. Bir sonraki partta görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone olmayı ve beni Instagram adresimden takip etmeyi lütfen unutmayın. Sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.